Evet. İsmim Tarık Ferit Çamoğlu. Bu sene iktisada giriş dersinde birlikteyiz. Hazırlık okuyanları bir göreyim. Bu sene birden başlayanlar. İngilizcemiz iyi demek ki. Güzel. Bugün derse çok basit bir soruyla başlayacağım. Neden iktisat bölümünü seçtiniz? Hı? Ha, öyle yazdınız, tuttu öyle mi?
Hocam, ben babamın elektrik şirketinde çalışacağım mezun olunca.
Baban iktisat mezunu mu?
Ee, hayır hocam, lise mezunu.
E yazık sana o zaman. Sen de boşu boşuna dört yılını burada heba etme istersen. Koş babanın yanına. Ha? Çocuklar gerçekten burada olmak isteyen var mı aranızda? Yani ben iktisatçı olacağım diyen? Peki, biraz daha basitleştireyim soruyu. Hani belki size yakın olur. Aranızda iktisadın tanımını yapabilecek biri var mı? Söyle.
Üretim, tüketim, dağıtım, değişim ve bölüşümle ilgili etkinliklerin hepsi. Ve bu etkinlikleri inceleyen bilim dalı.
Bravo. Gerçekten. İnternetten mi öğrendin bunları?
Sakıncası mı var?
Yo. Niye sakıncası olsun? Benim zaten sizlerden öyle bir beklentim yok. Kitap okumak filan. Okuduğunu anlamak, yorumlamak. Hatta öğrendiklerini kendi cümleleriyle aktarmak.
O zaman baştan öyle söyleyecektiniz.
İşte oğlum tamam lan.
Ben size bu derste ne yapacağınızı kısaca özetleyeyim çocuklar. Bu dersin o ders notlarının fotokopilerini alacaksınız. Onları okuyacaksınız. Ama okuduğunuzu hiç anlamayacaksınız. Ama hiç. Zaten böyle bir derdiniz de yok. Hoş, <laughs> böyle bir isteğiniz de yok. Öyle gelip gideceksiniz. Neden? Çünkü kafalar boş. Neden? Çünkü hiçbir amacınız yok. Bir şekilde liseyi bitirdiniz, bu üniversiteye geldiniz. Değil mi? Kazandığınız bölümle ilgili en ufak fikriniz bile yok. İleride ne iş yapacağınızla ilgili de bir fikriniz yok zaten. O yüzden bakın, gelin boşu boşuna birbirimizin zamanını çalmayalım. Gerçekten burada olmak isteyen varsa kalsın, diğerleri çıksın. Yoklama almayacağım.
Senin havan.
Buraya gel.
Geldik.
Ne dedin sen? Ne oldu? Korktun mu?
Ben kimseden korkmam.
Bu yaşlarda böyle gelir insana. Gerçeklerle yüzleşince.
Ben hayatın gerçekleriyle yıllar önce yüzleştim. Sizin gibi adamları da çok gördüm. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Her istediğimi yaparım. Herkese istediğim gibi davranırım. Her istediğimi elde ederim. Ama öyle olmuyor işte o işler. Kafalar boşmuş. Seninki dolu da ne oldu? Adam mı oldun? Korkuyormuş. Ben kimseden korkmam. Ne senden ne de bir başkasından.
Söyle o zaman. Ne dedin demin?
Senin havanı dedim. Senin de senin gibi olan bütün adamların da havası dedim.
Çık dışarı.
Oha ya.
Çık dışarı.
Okulu bitiriyorsun. Bir master yapayım, üstüne bir doktora çakayım. Bana bir oda versinler, bin sene, on bin sene yaşayayım o odada. Gerçek dünyaya çıkmaya korktuğum için okulda yaşlanıp öleyim. Burada kralsın tamam, seçilmiş falan sanıyorsun sen kendini. Herkes gözünün içine bakıyor. Hocam günaydınlar, çaylar, kahveler.
Hadi gel, tamam tamam yeter yeter.
Çıkınca ne oluyor? Kimse yüzüne bakmıyor değil mi? Kimse takmıyor seni. İstediğin kadar profesör ol. Adam değilsin, bir değilsin.
Yeter yeter yeter. Yeter.
Ya bırak!
Bir sakin ol.
Ya bırak, bırak, bırak!
Sakin ol, bir sakin ol.
Bırak!
Tamam. Gel gel bir sakin ol. Tamam.
Tamam bırak!
Tamam. Niye bu kadar yükseliyorsun?
Abi bak ben gelemiyorum böyle adamlara, tamam mı? Biri bana böyle tepeden bakınca var ya. Boğazını sıkasın geliyor.
Oğlum adam bizim hocamız ya, farkında mısın?
Ya isterse babam olsun fark etmez.
Ya herkesin içinde küfrettin adama. Şimdi bir sürü şahit gösterecek.
Ya göstermezse
Eren?
Şikayet edecek.
hatırım kalır.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok.
Yine kavga mı ettin biriyle?
Oldu öyle bir şeyler.
Bu sefer bizim bölüm hocasına küfretti.
Hak etti ama Yunus, hak etti.
Ya bir de küfür mü ettin?
Ettim evet. Kimse bana öyle tepeden bakamaz, laf sokamaz öyle. Herkes haddini bilecek.
Toparlanabilir bir şey mi bari?
Yok değil.
Ne dedi?
Senin havanı dedi.
Ya söylesene Yunus.
E senin havanı dedi.
Ne? Nerede?
Özür dilerim, ben böyle şeylere gülüyorum.
Eren. Ya Eren bir durur musun ya?
Hayır, adam ne dedi de Eren bu kadar delirdi yani, ben onu anlamıyorum.
Adam özetle hepiniz boş kafalısınız dedi.
Eren iki dakika gelir misin lütfen? Gel de konuşalım hadi.
Konuşmayalım Seda.
Tamam sen git hocayla konuş o zaman.
Ne diyeceğim gidip?
Özür dileyeceksin.
İşim olmaz.
Ya ne demek işim olmaz ya? Hı.
Verir misin topu?
Ya ben de geleyim seninle. Ya birlikte gidelim.
Ya ben hayır dedim mi? Dedim.
Ya sen niye böyle davranıyorsun ya? Niye rahat duramıyorsun hiç?
E, elimde değil, rahat batıyor bana.
Eren. Aşkım ne oldu ya? Zeynep'ten duydum şimdi.
Önemli bir şey yok.
İyi de bütün okul bunu konuşuyor.
Ne yapayım Elif, ne istiyorsun yani?
Hiç. Ben konuşuruz diye düşünmüştüm. Akşam geliyorsun değil mi?
Sekiz gibi gelirim.
Ya kızım, ben senin yerinde olsam çıkarım çocuğun karşısına derim ki kardeşim ben senden hoşlanıyorum ya, bu kadar.
Hı, sen de git Yunus'la konuş o zaman.
Ha oldu.
Ya bir kere Eren'in sevgilisi var, hatırlatırım.
Elif'ten mi bahsediyorsun?
<laughs>
Ya ay kız bugün var yarın yok. Bitti bu kadar.
Kızlar biz kaçıyoruz.
Ya nereye ya? Bir şeyler yapsaydık birlikte.
Benim işim var, kaçmam lazım.
Allah benim de ya.
Ya Eren şu hocayla konuş da öyle git bari.
Görüşürüz Seda.
Sevgili günlük. Bugün de Yunus'la aramda hiçbir şey olmadı. Ama sen zaten buna alışkınsın çünkü bir senedir değişen hiçbir şey yok. <laughs>